Selamun Aleyküm kıymetli dostlar. Bugün banyo ve tuvalete tuvalet kağıdı koymak için rafa benzer bir obje yapacağız. Bunun için sanayiden 3'er metre boyunda iki tane 125'lik pimaş aldım. Bu pimaşları 10 santim uzunluğunda gördüğünüz gibi kestim. 6 metre pimaştan 57 tane 10 santim boyunda pimaş çıktı. Daha sonra ortalığın tozunu temizleyip masanın üzerine bir zımpara yapıştırıp pimaşlardaki küçük kusurları temizledim. Daha sonrasında bunların düzenini ayarladım. Kalemle bu şekilde pimaşların birbirine temas eden yerleri işaretleyip oralara yapıştırıcı sürerek kaçarlı olacaklarını ayarladım. Bu şekilde. Bunları da birbirine yapıştırdıktan sonra arkalarının mukavva veya reklamcılarda satılan bazı malzemeler var. İsmini tam bilmiyorum. Ben bunları geri dönüşümden buldum. Bu şekilde keserek maket bıçağı yardımıyla ve hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdım. Daha sonrasında iki tüp boya aldım. Antrasit renginde. Ama boyalar kaliteli olursa iyi olur. Çünkü kalitesiz boyalar akma yapıyor ve kapatmayı da iyi yapmıyor. Bu şekilde içlerini ve dışlarını temizce boyadım. Daha sonra dışının güzel görünmesi ve biraz daha hareketlendirmek için altın yaldız ve bakır yaldız boya aldım. Ama altın yaldız olanı kullandım.
Yine bak eline bir şeyler aldı. Aha.
Bu şekilde bitti.
Hocam pardon, ne iş yapacağız onunla?
Banyolar için tuvalet kağıdı.
Aa, süper bir şey ya.
Böyle yapıyorsun. Buraya asıyorsun.
O da senin eserindir mutlaka.
Evet. Daha sonrasında çizilmemesi için, çünkü bunları köye götüreceğim. Bu şekilde kurumaya aldım.
Çizilmeyecek kadar olsun yeter.